Merhabalar, ben dermatoloji uzmanı Doktor Aslı Tokmak. Bugün sizlerle cildimiz hakkında bildiğimiz bilgilerin doğru mu, yanlış mı olduğunu konuşacağız. Sivilceleri sıkmak iz yapar. Tamamen doğru. Sivilcelerimizi sıktığımız zaman o aknenin içerisindeki inflamasyon cildin içerisine dağılarak leke ve iz gelişimine sebep olabilmekte. Serumlar yaşlanmayı geciktirir. Bu aslında kısmen doğru. İçeriği önemli bizim için. Burada her serum değil ancak özellikle C vitamini, resveratrol, niasinamid, koenzim Q on gibi antioksidanları içeren serumlar, retinol serumlar cildin yenilenmesini hızlandırıp kolajen stimülasyonunu da artırarak yaşlanmayı geciktirici etkileri var. Nemlendirici uygulandıysa güneş kremi uygulanmaya gerek yoktur. Bu tamamen yanlış. Cilt bakım rutinimizde olmazsa olmaz basamaklar temizlemek, nemlendirmek ve güneşten korunmak. Bunlar birbirinin yerini almıyor. Mutlaka cilt tipine uygun bir nemlendirici kullandıktan sonra yine cilt tipine uygun bir güneş kremini kullanmak gerekmekte. Yağlı ciltlerin nemlendirici kullanmasına gerek yoktur. Yanlış tabii ki de. Yağlı ciltlerde mutlaka cilt tipine uygun salisilik asit, glikolik asit, retinol gibi cildin yağını dengeleyen, cildin yenilenmesini sağlayan bir nemlendiriciyi temizleme aşamasından sonra mutlaka kullanması gerekmektedir. Akne karaciğerden gelir. Tabii ki de yanlış. Akne ne akciğerden ne de karaciğerden gelmez. Akne tamamen derinin bir hastalığıdır. Cildimizdeki sebase bezler yani yağ bezleri ve kıl foliküllerinden oluşan pilosebase dediğimiz ünitenin kronik inflamatuar bir deri hastalığıdır. Siğil bulaşıcı bir hastalıktır. Doğru. Siğilin etkeni H P V denilen bir virüs olup bunun iki yüzden fazla tipi vardır ve bulaş şekli temas yoluyla olmaktadır. Bu cilde temas ettikten sonra cildin altında epidermisin alt tabakalarında çoğalmaya başlar ve eğer kişinin bağışıklığı da zayıfsa bu çoğalarak kabarıklık şeklinde cildin üst tabakasında siğil şeklinde kendini gösterir ve bundan bulaş olması daha kolay olmaktadır. Siğilin etkeni H P V virüsü cilde temasla bulaştıktan sonra epidermisin bazal tabakalarında çoğalmaya başlar ve eğer kişinin bağışıklığı siğil ile baş etmeye yeterli düzeyde değilse ciltten kabarık şekilde siğil dediğimiz lezyonlara neden olur. Saç kıranın üzerini çizip sarımsak sürülebilir. Yanlış bir düşünce. Sarımsak saçkıran tedavisinde halk arasında yıllardır uygulanmakta. Evet, iyi olduğunu düşünenler de var. Ancak sarımsak içerdiği maddelerden dolayı çok güçlü bir iritan maddedir. Evet, saç derisindeki kılcal damarlanmayı artırıp kan akışını artırarak kıl foliküllerinin aktivitesini artırabilme özelliği vardır. Ancak içerisindeki bu irite eden maddelerden ötürü yanlış uygulandığı takdirde bu bölgede enfeksiyon, kaşıntı, sulanma, hassasiyet gibi egzama bulgularına ve hatta kalıcı kıl folikülü hasarına sebep olarak bu bölgeden tekrar saç çıkmamasına da neden olabilir. Bu yüzden saçkıran olan bölgeye sarımsak sürmek yerine daha bilimsel düzeyde kanıtlanmış tedavileri almak için dermatoloğunuza başvurabilirsiniz.
Yağlı ciltler sivilceye daha yatkındır. Tabii ki doğru. Çünkü yağlı ciltlerde pilosebase ünite dediğimiz sebase bezler ve kıl foliküllerinin aktivitesi daha fazladır. Ve buna bağlı olarak da gözeneklerdeki tıkaç oluşumu, akneye meyil daha fazla olmaktadır. Bugün sizlerle cildimiz hakkında bildiğimiz bilgilerin doğru mu yoksa yanlış mı olduğu hakkında konuştuk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.